Kızlar?
Aa, karnım.
Ne oldu size?
Doktor ara.
Ne oldu size?
Anne, karnımız çok ağrıyor.
Doktor ara. Doktor ara.
Aa, niye siz bugün ne yediniz de karnınız bu kadar çok ağrıyor?
Ben kek yedim.
Sen ne yedin?
Ben de şeker yedim.
Aa, abur cuburları yemeyin diyorum size her zaman, yine abur cubur mu yediniz siz?
Evet.
Aa, Nehir sen de mi yedin? Ya inanmıyorum size. Kaç kere söyledim abur cubur yemeyin diye ya.
Anne doktoru ara, karnımız çok
Anne, anne, anne,
Ay.
ağrıyor.
anne ya ateşime baksana.
Bakayım bakayım. Hii, çok ateşin var senin. Ay ateşiniz de çıkmış.
Açsana, açsana.
<laughs> Anne karnımız çok ağrıyor.
Tamam doktoru çağırayım da doktor sizin. Ay hemen doktoru arayayım da ben bir doktor sizi hemen iyi etsin. Dur bekleyin arayayım. Heh, çalıyor telefonu, bekleyin. Alo. İyi günler. Kızlarım çok hasta. Karınları çok ağrıyor. Hemen bize bir doktor gönderebilir misiniz?
Ağrıyor karnımız.
Evet evet hemen her zamanki aynı adrese aynen.
Bana.
Tamam. Hı hı, tamam. Aynen tamam, teşekkür ediyorum. Bekliyoruz biz sizi.
Ya oyuncak.
Tamam kızlar, doktoru aradım, birazdan geliyor, tamam mı doktor?
Tamam.
Birazcık daha sabredin anneciğim, tamam mı?
Oyuncak olacak bu.
Evet annem sana.
Ben oyuncu oynayacağım.
Tamam annem, sen iyileştikten sonra oyuncaklarınla oynayalım, tamam mı? Karnın ağrısı geçtikten sonra. Karnın çok ağrıyor mu Nehir? Meva senin?
Çok.
Ay çok karnınız ağrıyor. Bir daha abur cubur yemeyin, tamam mı, benden habersiz. Sebze yiyin, meyve yiyin bol bol. Abur cubur yemeyin diyorum size kaç kere. Neyse bekleyelim birazcık da hemen gelir. Birazdan burada olur doktor.
Ne kadar doktor?
Nerede kaldı bu doktor da ya? Üf, bekliyoruz bekliyoruz, kızların karnı ağrıyor. Dur bir dakika, geldi galiba.
Anne doktor geldi.
Geldi galiba. Ah, Doktor Papel'i göndermişler. Ben kapıyı açayım hemen. Ay çok şükür geldin Doktor Papel. Ya kızlar çok hasta. Seni mi gönderdiler? Kızlar Doktor Papel'i göndermişler, gördün mü?
Evet.
Ay.
Onu ilk defa görüyorum ama ben.
Sen muayene edeceksin kızları öyle mi? Ya Doktor Papel çok teşekkür ederim. Bir an önce kızları muayene et ve iyileşsinler.
Konuşsana. Doktor baba konuşsana.
Evet, evet doktor setini de getirmişsin. İçinde ilaçların da var. Kızları sen bir muayene et önce. Heh, kızlar Doktor Papel sizi birazdan iyileştirecekmiş, tamam mı? Heh, ay bir dinlesin bakalım karnınızı.
İnşallah. Çok ağrıyor.
Bir karnınızı dinleyelim bakalım. Karnınızda neler varmış? Bakalım karnınızda neler var. Hmm, sen çok şeker yemişsin bugün. Şeker yemeye devam et, tamam mı? Ay stetoskopum koptu. Şeker yemeye devam et. Ay şey, pardon pardon şaka yaptım. Ay doktor bey ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz siz? Şeker yiyin diyorsunuz. Zaten şeker. Ha, şeker yemesinler değil mi? Hayır şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Ben sevmeyeceğim.
Öyle bir şey olamaz.
Baba da seçeceğim.
Evet, karnına bakıyorum.
Dinlemeyeceğim bir de.
Hmm, senin karnında bol bol çikolata var. Çikolata yemeye devam et, tamam mı? Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Evet, bir de şu küçük kızın karnını dinleyelim.
Benimkine bak bir de. Ne güzel.
Küçük kız, senin karnını. Hmm, sen de çok çikolata ve kek yemişsin bugün. Aferin sana. Aa, doktor bey ne aferin, ne diyorsunuz siz? Hayır, hayır, şaka yapıyorsunuz değil mi? Hah, yani ben de öyle düşünmüştüm zaten. Aa, bu da nasıl bir doktormuş anlamadım gitti, sürekli çikolata yiyin şeker yiyin diyor. Çok enteresan bir doktormuş. Hmm, evet, size bir de şimdi iğne yapalım. İğneden korkuyor musunuz?
Evet.
Ay şey, ama acıtmayan iğne yapacak.
Hayır, hayır, hayır.
Aa, evet evet yapacak. Size bir iğne çıkaralım. Çantamızda olacaktı bir şeyler, hemen bakalım. Çantada neler var? Orada bir yerde olacaktı. Ay nereye gitmiş ya bu iğne? Ha, o, o ilaç değil, bu değil, o değil.
İşte. İşte orada aşağıda.
Acaba hangisi? O mu? O, bu da değil. Bu mu? Ha, buldum iğnemi. Tamam. Evet, hadi bakalım kızlar, açın kollarınızı. Kollarınızı açın bakalım. Şimdi size. Hı. Ay, ay doktor bey yavaş, ne yaptınız? Aa, o nasıl? Çocuğun kolunu acıttınız. Ay öyle olur mu? Bir de eliyle siliyor. Aa, eliyle siliyor bir de. Aa, bu doktor gerçekten çok enteresan çıktı. Ay neyse, şu küçük kızımı da muayene edin de bari. Ay onunkini acıtmayın ya. Çocuğumu acıttınız, onunkini bari acıtmayın. Heh, acıtmayın kızımın kolunu. Heh, bunu... Ay doktor bey çok acıtıyorsunuz, yapmayın öyle. Aa. Hayır acıyor, ben tahmin edebiliyorum, kızlarımın canını acıtıyorsun. Evet, şimdi senin popona da iğne yapalım bakalım. Poponda da iğne yapmamız lazım. Cos.
Anne.
Efendim anneciğim.
Korkuyorum.
E, şey e, doktor Papel yeter artık. Bence bu kadar muayene yeterli. Şey, ilaç vermeyecek misin? Kızlara bir ilaç ver. Evet evet, ilaç vermem lazım kızlara. Hemen şurada bir ilacım olacaktı. Nerede, burada bir yerde, nerede burada? Evet buldum, evet bu. Ay doktor bey tamam. Ay. Ay tamam doktor bey tamam, bir tane ver, ver yani ver çocuklara da iyileşsinler bari. Çocukların karın ağrısı geçmiyor bir türlü.
Karnım.
Ay.
Aa.
Şey e, Nehir anneciğim yat da bari doktor. Ay ne renkmiş o öyle. Ay bakayım.
Ben kendim içeceğim ya anne.
Heh, tamam iyileşti. Al bunu iç, iyileş bakalım. Aç bakayım ağzını küçük kız. Sen de iyileş bunu içtikten sonra. Sonra da bana teşekkür etmeyi unutmayın. Ben sizi çok sevdim. Siz de beni sevdiniz mi kızlar? Evet ben de öyle düşünmüştüm. Ha ha ha. Bu kızların karnını çok ağrıtacağım. Daha da çok ağrıyacak bu kızların karnı. Şey doktor bey e, geçecek mi ağrıları? Birazdan geçer mi? Evet evet birazdan geçecek. Hiçbir şeycikleri kalmayacak. Şey tamam o zaman. Teşekkür ederiz. E, ben sizi yolcu edeyim o zaman. Siz çantanızı toplayın, ben sizi yolcu edeyim. Çok teşekkür ederim.
Anne!
Ah.
Aa, ne oldu size?
Anne karnımız daha çok ağrımaya başladı.
Allah Allah, az önce doktor geldi, muayene etti, ilaç verdi. Yine mi ağrıyor karnınız?
Evet, daha çok ağrıyor hem de.
Allah Allah, doktor acaba sahte doktor muydu?
Aa!
Niye böyle bir şey oldu? Karnınız niye bu kadar ağrıdı? Nehir, senin de ağrıyor mu karnın?
<laughs>
Anneciğim senin de mi karnın ağrıyor Nehir? Ne var?
Anne çok ağrıyor. Az öncekinden de çok ağrıyor.
Allah Allah, acaba ne yapsam ki? Başka bir doktor çağırayım bari. Bekleyin de hemen gelsin. O zaman yeniden muayene etsin. Yapabileceğim şu an hiçbir şey kalmadı. Ah Papel ap. Bu Papel ne yaptı size bilemedim gitti. Ben ona sonra soracağım gününü ama. Durun bekleyin şimdi. Hemen bir doktor daha arıyorum. Alo. E, merhaba. Biz az önce doktor istemiştik ama kızlarım muayene etti ama şu an daha çok karınları ağrıyor. Lütfen bize bir doktor daha gönderebilir misiniz? Tamam, hemen bekliyoruz. Teşekkürler. Heh. Ay, yeni doktorumuz geldi. Örümcek doktor geldi. Örümcek doktor geldi. Örümcek doktorumuz geldi. Ya örümcek doktor hoş geldin. Kızlarımın karnı çok ağrıyor. Seni muayene etmen gerekiyor. Doktor Papel diye birisi geldi az önce. Evet evet, Doktor Papel diye birisi geldi. Çocukların karnı şimdi daha çok ağrıyor. Doktor Papel mi? Doktor Papel sahte doktor, siz biliyor musunuz? Sakın evlerinize koymayın. Çocuklara bol bol şeker ve çikolata yemesini öneriyor. Aa evet, gerçekten öyleydi. Çocuklara sürekli çikolata yiyin, şeker yiyin diyordu. Ben de bir türlü anlam verememiştim. Çok haklısınız. Bu çocukların karnı daha çok ağrımaya başladı. Doktor, ya örümcek doktor lütfen kızlarımı iyileştir. Lütfen. Tamam, bekliyoruz. Hemen iyileştir. Aynen. Ben şimdi tedavi ediyorum kızlara. Karınlarının ağrısını geçireceğim. Tamam, bekliyorum.
Mutlu olsana.
Evet. Evet, doktor örümcek şimdi kızlarıma muayene edecek.
Doktor önce. Doktor önce.
Evet doktor, çantamı ben bir açayım bakayım bakalım. İçinden size neler çıkacak. Aa, burada çok güzel muayene aletleri varmış. Şimdi birazdan kızlara ilaç mı versem, iğne mi yapsam, acaba fıs fıs mı sıksam, gözlük mü taksam?
Önce kadın.
Ha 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 ha.
Şunu al, şunu al.
Acaba hangisi yapayım? Güzel kız, sana hangisini yapayım istersin? Önce seni bir dinleyelim büyük kız. Büyük ablayla başlayalım önce. Önce onun karnını bir dinleyelim. Sonra da evet anneciğim yat. Doktor Örümcek çok tatlı birisi bak. Ne kadar sevimli, gördün mü? Sizi çok seviyor. Sizi çok güzel muayene edecekmiş. Hadi anneciğim. Hmm, senin karnında bakalım. Evet, sen bugün çok şeker yemişsin. Bir daha şeker yeme. Meyve ve sebze ye bol bol. Annenin sözünden çıkma, tamam mı güzel kız? Aferin sana. Şimdi e, doktor bey bir de küçük kızı muayene eder misiniz? E, evet örümcek doktor seni muayene edecekmiş Nehir. Bakalım karnında senin neler var. Hmm, senin karnında pıtı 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 bir şeyler geziyor. Sen bugün çok şeker çikolata yemişsin.
Hayır, üzüm yedim.
Üzüm mü yedin? Aferin sana. Sen hep üzüm ve meyve ye. Ama çikolata şekeri çok yeme, tamam mı güzel kız? Annenin sözünden çıkma. Bol bol sebze ve meyve yemeye devam et, tamam mı güzel kız?
Ben üzüm Yiyeceğim.
Evet, ben birazdan üzüm getireceğim doktor bey ona. Aferin sana. Annesi sen bu kıza güzel güzel sebzeler meyveler yedir. Bu kızlar birazdan iyileşecek. Şimdi ben bu kızlara bir iğne yapacağım ve iyileşecekler. Acaba iğnem nerede? Acaba iğnem nerede? Acaba iğnem nerede? Ha, buldum burada. Ay bu değil ya. Kızlar bu değil. Şaşırdı. Ay kızlar şaşırdı doktor. <laughs> Doktor çok komiksin sen ya. Ya bu gözlük ya, bunda bir şey yapamam ki. Aa, gözlüğüm kırıldı. E, acaba nerede nerede? Sürpriz yumurta yemiştim bir tane. Acaba nerede nerede? Aa, bu ilaçlarımız. Şey, bu iğne. Evet buldum, iğneyi buldum, iğneyi buldum. Şimdi kızlara birazdan iğne yapmam lazım. Evet kızlar. Heh, bu bu. Evet, hem de örümcek adam iğnesi.
Anne sakın bırakma.
Örümcek adam iğnesi. Tamam anneciğim, ben elini tutuyorum, bırakmayacağım. Zaten örümcek amca çok iyi birisi, baksana. Örümcek doktoru ben çok sevdim kızlar, değil mi? Çok eğlenceli.
Evet.
Evet şimdi e, birazdan Meva'nın koluna yapacakmış. Bakalım acıtacak mı örümcek amca? Papel doktor çok acıtmıştı. O, o doktor var ya, o gerçek doktor değil.
Evet ya. Ah, hiç acımadı.
Evet annem, Papel gerçekten sahte doktormuş. Bir daha sakın onu çağırmayalım. Ama onunla bir hesabımız var, kapatmamız gerekiyor. Ee, bir de e, küçük kızıma yapar mısınız? Ama acıtmayın, tamam mı? Evet oraya olur aynen. Hı hı. Bakalım. Aa, hiç acımadı. Değil mi kızım, hiç acımadı. Evet hiç acıtmam ben. Ben çocukları çok severim. Çocuklar da beni çok sever. Evet çocuklar, bir de size şimdi ilaç vereceğim. Açın ağzınızı bakayım, kocaman mağara gibi. Mağara gibi kocaman açın. Mağara gibi kocaman açın bakayım ağzınızı. Evet bakalım ilaçlarımızda neler var. Aa, yeşil ve pembe ilaçlarım varmış benim.
Ben kendim alacağım.
Evet. Aç bakayım ağzını küçük kız kocaman. Mağara gibi aç bakayım ağzını. Mağara kapası gibi aç kocaman. Aferin sana, bravo. Evet bir de şimdi bu prensese verelim. Bu prensese de yeşil verelim, kocaman aç. Aferin sana. Ay doktor bey çok teşekkür ederim gerçekten. Kızlarım şu andan iyi olmaya başladı. Şimdiden iyi hissediyorlar kendilerini, değil mi kızlar? Evet. Evet birazdan daha iyi hissedecekler sanki. Evet ben şimdi malzemelerimi topluyorum ve gidiyorum. Bir daha da sakın Papel doktoru çağırmayın. O doktor gerçek doktor değil, sahte doktor. Size zarar veriyor. O yüzden buraya bir daha onu getirmeyin, tamam mı? Hasta olursanız beni çağırıyorsunuz ve hasta olmamaya da dikkat ediyorsunuz. Abur cubur asla yemiyorsunuz. Hadi kızlar kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
Bitti.
Hadi evet annem, bitti artık, iyileştin değil mi? Nehir, kendini nasıl hissediyorsun?
İyi hissediyorum anne. Örümcek adam bana verdiği ilaç ve iğneyle çok iyileştirdi beni.
Evet anneciğim, hadi artık uyu, sabah okula gideceksin. Hadi anneciğim, iyi geceler.